Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarı Patlıcan, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda bahsetmiştik zaten. Ceren Cellat'ı arkadaşlar TikTok'ta engelledi. İkinci videoda zaten şimdi izleyeceksiniz. O ipucu veriyor arkadaşlar bir ablamız. Onu da açacağım şimdi. Arkadaşlar burada yazmış ki Özgür Deniz Cellat ve Ceren Yıldız birbirlerini takipten çıkarttılar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ceren Cellat'ı engelledi arkadaşlar. Zaten düne kadar biliyorsunuz Cellat Ceren'i takip ediyordu. Ama bugün arkadaşlar Ceren Cellat'ı TikTok'tan engelledi arkadaşlar. Hemen sizi fazla meraklandırmadan nedenine geçelim arkadaşlar. Bu ablayı biliyorsunuz. Bütün TikToker'larla konuşuyor arkadaşlar. Meraklı bir ablamız. Yaptığı açıklamayı dinleyelim arkadaşlar. Engellediğinin cevabını veriyor videoda. İpucunu veriyor arkadaşlar.
Bir ipucu ver bari. Villa Ankara. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Ve Ivan.
Evet arkadaşlar, villa ve Ankara ipuçlarını verdi. Siz bunları bir birleştirin arkadaşlar. Kafanızda biraz bağdaştırın. Lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Üçüncü haberimiz arkadaşlar. Bir tane Ceren fan sayfası arkadaşlar. Bora'ya yorum yazdı. Ceren'le aranız nasıl yazdı arkadaşlar. O da yok aramız, algı yaratmayın yazdı. Takipçi de şöyle yazmış arkadaşlar. O anlamda demedim ama sen bilirsin. O da kalpli şey atmış arkadaşlar. Yani siz de lütfen arkadaşlar yorumlarda belirtin. Hani Ceren Bora muhabbetlerini biliyorsunuz. Aralarında bir yakınlaşma olduğunu biliyorsunuz. Lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bizce de aralarında bir şey var ama Bora'nın zaten cevaplarından da belli arkadaşlar. Kaçamak cevap verdiği ortada yani. İlerleyen günlerde sizleri bu konuda bilgilendireceğiz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.